InvestAZ Yatırım'dan herkese merhabalar. Bu videomuzda sizler için aracı kurum çeşitlerini ele alacağız. Aracı kurumlar üçe ayrılır. Dar yetkili, kısmi yetkili ve geniş yetkili aracı kurumlar. Dar yetkili aracı kurumların yapabilecekleri emir iletimine aracılık ve yatırım danışmanlığı desteğidir. Kısmi yetkili aracı kurumların yapabilecekleri ise işlem aracılığı, en iyi gayret aracılığı faaliyeti, sınırlı saklama hizmeti ve portföy yöneticiliğidir. Geniş yetkili aracı kurumların yapabilecekleri ise portföy aracılığı faaliyeti, genel saklama hizmeti ve aracılık yüklenimidir. Aracı kurumların ünvanlarında menkul değerler veya menkul kıymetler ibarelerinin yer alması şarttır. Geniş yetkili aracı kurumlarda ise yatırım menkul değerler veya yatırım menkul kıymetler ibareleri kullanılabilir. InvestAZ, Sermaye Piyasası Kurumu'na bağlı geniş yetkili yatırım menkul değerler şirketidir. Videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.